Tekrar iyi akşamlar diliyoruz arkadaşlar. Ee, daha önce paylaştığımız videolarda helikopter pisti karakol projemizle ilgili yaptığımız çalışmaları tek tek anlatmaya çalışıyoruz ve devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi binamızın genel olarak e, bitirmiş durumdayız. Projemizin son aşamalarına gelmek üzereyiz. Her tarafı ışıklandırdık. Gördüğünüz gibi yangın merdivenimize kadar, tahliye bölümümüze kadar, helikopterden inişte merdivenlerimize kadar her şey şu anda hazır ve nazır. Gördüğünüz gibi polis merkezi Ankara Amirliği şeklinde polis karakollarının aslında helikopterli olması gerektiğine dair bir çalışma ve projelendirme olarak sizlere sunmak istedik. Bu çalışmamızda tabii en önemli unsur oğlum Beren Tahir Satır'dı. Elektrik, elektriklenme, projelendirme aşamalarında elinden geleni yaptı. Peki görmüş olduğunuz helikopter çalışıyor mu? Aslında uçar bir helikopter de koymak isterdik. Amacımız gördüğünüz gibi helikopterimiz de çalışıyor ve devriye atmak için göreve hazır bir şekilde çalıştı. Görmüş olduğunuz çalışmalarımız devam edecek. En son bittiği aşamada da harika bir çalışma olacağına garanti veriyoruz. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Görüşmek üzere.